Evet, e, herkesin yakından tanıdığı Dombra ile efsaneleşen Arslanbek Sultanbekov'la birlikteyiz. Herkes onu Dombra ile tanıdı ama Arslanbek Sultanbekov kimdir? Nerede yaşar? E, hangi ülkeden? Çocukları var mı? İnsanlar bunları merak ediyor. Bir, birkaç bir şey söyler misiniz?
Hepine büyük büyük selamlar. Şimdiki e, bir hava var. Şimdi e, bu yerdeki kurultaydayız. Gönlümüz gökte. Avrupa'nın o, tam ortasındayız. Hep birlikte Türk dünyası, evet, hep e, yürek beraber e, sokuyor, e, yürüyor.
Turan Kurultayı'nda.
Ben Kuzey Kafkasya'dan, şimdi tarihten alsam Küçük Nogay Ordası ve Nogay halkının çocuğuyum. Kuzey Kafkasya'da biliyorsunuz Türkler olarak e, Kumuklar var, Kıpçaklar, Oğuzlar da var.
Kıpçak. Kıpçak mı? Oğuz.
Çak, Karaçay, Malkar, Nogay bu Kuzey Kafkasya'da.
Hı hı.
Astarhan tarafında var, yanımızda Kırım var biliyorsunuz. Hep de e, aynı bugünkü günde yirmi birinci asır, bir bugünkü günde bir yukarıdan Kuday'dan gelen bir sinyal birleşmeye şarkılar çıkıyorlar, adamlar bambaşka oldular, sınırlar açılıyorlar. Bir gözü sokur adam görmez ama gözü açık adam şimdi görüyor. yirmi birinci asır inşallah biz başındayız.
Aslında oldu. İnşallah.
Bizim çocuklarımız inşallah bir Turan'ın içinde yaşar.
Şimdi sizi e, insanlar Dombra ile tanıdı. Birçok parçanız var, ben hepsini dinledim. Çok güzel hepsi ama Dombra sizin hayatınızda ne değiştirdi?
O değiştirdi, bana çok e, yollar açtı.
Yollar açtı.
<laughs> Evet. Bizde e, devlette kaybetmek kolay bir şey değil. O D N A'da kalıyor. Ağlama, her şey.
Evet.
Onun için Dombra'nın arkasında biraz bizim bu milletin adında da çıkardı biraz.
Evet.
Bir şarkı.
Canlandırdı insanları, harekete geçirdi değil mi?
Evet, tarih okuyanlar elbette biliyorlar.
Aha.
Biz e, Kazak, e, Karakalpak, Kırım, e, Tatar, Türk, Türk dünyasının içinde aynı bir dildeyiz, aynı bir e, soylarda, aynı bir tarihteyiz.
Evet.
Onun için çok e, ne oldu? Ben, benim kendime de, e, ben kendim de annem sütünden, annem sözünden büyüdüm. Türk dünyasına biz Rus zamanında siz Türk millet değilsiniz, siz Türk e, dilles degen nelerde sezdik ama bizim ana babalarımız.
Evet, evet. Biz koruduk kimliğimizi, koruduk gene değil mi? Yani Türk kimliğimizi koruduk diyorsunuz.
Evet, evet anne babalar söyledi ya biz Türkleriz diye.
Evet. Evet.
Biz, biz Türk halkız, biz Türk dilles halk değiliz.
Ee, Türkiye'ye Türkiye'ye sık sık geliyorsunuz. Aynı zamanda dizilerde falan da işte gördük. Hatta sinema filmlerinde e, müzikleriniz oldu. Türkiye hakkında neler düşünüyorsunuz?
Türkiye bugünkü günde Allah'tan bir nasip, Türk dünyasına Türkiye lokomotif.
Elhamdülillah.
Ya inşallah bu yollar Belgili ya, bu hep anlıyor. İnşallah bir Türkiye'nin bugünkü yaşayan gününe başka Türk dünyası din tarafından, Türkçülük tarafından yetse biz yettik.
İnşallah.
Biçtik.
Birleştik artık. Son olarak e, Macaristan'da Turan Kurultayı'ndayız. Yedincisi düzenleniyor bu sene. E, buradaki atmosfer Turan Kurultayı ile ilgili ne demek istersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Hakikaten bir borç gibi bu o, Macaristan'daki bu bugün başlanmadı. Eski zamandan kırk, bin dokuz yüz kırk elli yıllardan Bartok'tan neden e, Türkleri de zertliyorlar, bakıyorlar.
Evet.
Şarkıların, destanların, bizde olmayan e, müzikler neler, evet.
Araştırıyorlar. Araştırıyorlar, evet.
E, şimdi bunların arşivlerinde var ya.
Tarihi belgeleri araştırıyorlar. He.
Onun için e, bu Macar halklarına çok büyük büyük selam, sağ ol demek istiyorum. Ve ya Andreş, Andreş dostumuz ya, çok onun Allah Teala sağlık versin ona, onun yanındakilerge ve bütün bu yerde yaşayan e, Macarlara.
Andras Bey'e de bir teşekkür ederim, değil mi? Andras buraya teşekkür ederim, evet. Evet. Amin. Amin. Çok büyük bir organizasyon. Emeği geçen devlet görevlileri bu kurultayda e, büyükten küçüğe en ufak katkısı olan herkese, herkese teşekkür ederim. Evet.
Sana, sana da teşekkürler.
<laughs> Eyvallah.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Çok sağ olun. iki bin on yedide Karesi Altınok Festivali'nde ağırlamıştık sizi.
Evet.
Hatırladınız değil mi o günleri?
Evet, evet, evet.
Evet. Yine bekleriz inşallah Balıkesir'e.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah görüşürüz. Sağ olun. Hepini görüşürüz.
Sancağı takarız. Öldürürler ama eyvallah. Ecdat gelir der ki burası mezar Türk toprağıdır.
Aynen.
Bitti. Hayır şudur yani. Vatan toprağı nedir abi? Türk mezarının şehidin olduğu yer vatan toprağı. Evet. Bugün burada da var benim toprağım.
Şehidin olmadığı yer mi var bizim?
Hannover, Hannover'de de buldum. Hannover'de iki tane Yeniçeri askeri şehidin mezarı buldum. Başkonsolosluk sağ olsun, onlara sahip çıkmış. Gençleri götürdüm dedim gençler burası Türk toprağı. Buraya girerken öyle girilmez falan. Burada müzik diyeceksiniz, ecdat toprağı. Bu toprağı inşa etmek, irşad etmek ve bu topraktaki şehitleri hatırlatmak, hissiyatıyla beraber yaşamak sizin vazifeniz. Bu şuur, biz öyle gördük büyüklerden. Öyle olursa, rahmetli Başbuğ ne diyordu Alparslan Türkeş? Her biriniz birer Türk bayrağı asın. Bayrağı kirletmeyin, lekelemeyin, sakın bir yere düşürmeyin. Türk bayrağı olarak kendini gördüğü zaman nereye gidersen git baba, usturubunu biliyorsun.
Milli şuur.
Bitti.